Borsa Mikrofonu kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım hayatınızda her şey yolundadır ve bol kazançlarınız vardır. Evet, sizden gelenler serisiyle devam ediyoruz. Ee, Apple, Palantir e, ve Coinbase'e bir göz açacağız. Ondan sonra da gram altın, gram gümüş ve ons altın tarafına bakıp yayınımızı tamamlayacağız. Çok kısa hemen hatırlatmamızı yapalım. Bu yayındaki videodaki analizlerimizin ve yorumlarımızın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Ee, bizden analiz etmemizi istediğiniz kripto para, e, <clears throat> hisse senedi, e, emtia ürünleri ne olursa e, grafiği olan yani yorumlar kısmına yazmanız yeterli olur. Yatırım tavsiyesi olmadan e, bunları analiz ederiz. E, ve anketlerimiz var. Gönderiler kısmında anketlerimize bakabilirsiniz. Orada birçok ürünün hangi ürünü analiz etmemizi iste-, istersiniz başlığı altında e, sizlere soruyoruz. Lütfen anketimize katılın ve biz de daha efektif yayınlar yapmaya devam edelim. Evet, Apple'la başlıyoruz. Şimdi Apple tarafındaki çok kısa hemen bir formasyonel yapımız vardı burada. Onu fiyatlamaya devam ediyor Apple. Buradaki yapı T P bir kısmı geldi. Aşağı doğru çekildik. Daha sonra ne dedik? T P iki kısmı olan iki yüz altmış yediye doğru bir yolculuk başlatacaksa eğer iki yüz otuz dokuz doların üzerinde takılması gerekir dedik ve bu arkadaş bugün itibariyle iki yüz otuz dokuz dolar üzerine attı. Şimdi artık iki yüz otuz dokuz bizim desteğimiz. Peki neyi bekliyoruz? Hemen şurayı büyütelim. Şöyle buraya artık konsantreyiz. Buralarla işimiz bitti. Şimdi iki yüz otuz dokuz üzerinde kaldığı sürece, kaldığı sürece problemimiz yok. Burada biraz zaman geçirebilir, gelebilir, gidebilir ama iki yüz kırk altı direnci karşımızda. Peki iki yüz kırk altı direncini de aşar ise eğer ki ve altına düşmez ise iki yüz elli bir dolar direnç hattı, iki yüz kırk altı destek çalışacak üzerine attığı için ve ondan sonrası da artık iki yüz elli birin geçilmesini bekleyeceğiz ve altına geri inmediği sürece, çünkü buralar testere bölgeleridir. Buralarda mıknatıs gibi tutar. Buradan kurtulması zaten sert bir şekilde iki yüz altmış yedi dolar yolculuğunu başlatır. Tamam mı?
E, dikkatli olacağız. Şu anda olmazsa olmaz bölgemiz iki yüz otuz dokuz dolar bölgesi Apple tarafında. Bir de bunun hafif küçük zamansallığına bakalım ne varmış. Oh. Gap'lerle geliyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arkadaş dönüp gap'lerini geri alıyor. Yani genellikle de alınır zaten. Özellikle şu iki yüz otuz beş bölgesinde gap var. Dikkatli olmakta fayda görüyorum ama saatlik bazda gap'ler olduğu için bunlar saatlik dört saatlik bazda olduğu için çok bir problem yok. Günlükte o kadar da değil. Bir de ortalamalarımızı açalım. Bak elli günlük ortalamalar örneğin son yapmış olduğumuz destek hareketini, yani fırlamayı yapmış olduğu destek hareketinin orada kendini gösteriyor örneğin elli günlükler. iki yüz günlüklerse henüz daha şu kırmızı olan E M A, yeşil olan S M A. S M A henüz dönmemiş. S M A'nın şu şekilde yönünü yukarı çevirmemesi iyi bir şey değil. Tamam mı? Ama buradan adam düşerek geldiği için S M A biraz zor hareket edebilen bir yapısı var. Dolayısıyla fiyatı bırakmayabilir. Burada fiyatı iki yüz otuz dokuz üzerinde yataya sardırırsa bir sıkıntı yok. Yukarıya doğru çevirerek o da yönünü gelir. Veya da çok sert yukarıya doğru hareketler görmek zorundayız. Örneğin iki yüz elli bir pat diye patlatacak ve burada biraz duracak. O zaman S M A yönünü çevirecektir. iki yüz günlük S M A'dan bahsediyorum. Ee, dikkatli olunması gerekiyor. Şu anda iki yüz kırk altı direncini yokluyor. Güzel. Yani herhangi bir problem şu anda yok. Palantir tarafına bakalım. Yatırım tavsiyesi olmadan Apple analiz ettik. Palantir tarafında da neyimiz vardı? Şurayı bir alacağız. Evet. Palantir'in e, tıt tıt tıt. Evet. Şunu da açalım. Şuraları da bir kapatalım. Trendi de kapat. Burayı da, bu bölgeyi de kapatalım. Sadece buradan gidelim. Palantir tarafında da dipten gelen formasyonun hedef bölgesi aynı Apple'da olduğu gibi burası. Ama Apple'ınki günlük bazda, bu kardeşimizinki haftalık ve aylık bazda olarak çalışıyor. Tamam mı? Dolayısıyla aralık geniş. Aralık geniş. Şurada ne demiştik biz örneğin? Geçemiyoruz, geçemiyoruz, geçemiyoruz. yüz elli yediyi biraz daha büyüteceğim şimdi bunu. Daha iyi görebilesin diye şöyle yapayım. Evet. yüz elli yediyi örneğin şurada bir türlü aşamıyorduk ve en sonda aştık. elli günlükler bize, e, ortalamalar destek sağladı ve üzerine patlattık. Şimdi yüz seksen sekize geri geliyoruz. Tamam mı? yüz seksen sekize tekrar geliyoruz. Örneğin yüz seksen sekiz seksenin üzerine günlük haftalık kapanışlar alabilirse, alabilirse ve tekrar altına girmediği sürece üç yüz kırk iki yolculuğunu başlatır. Tabii şimdi yüz seksen dokuz ile üç yüz kırk iki arasında, e, fark var. Yani, e, şey olarak, e, fiyat olarak. Dolayısıyla da nasıl bir şey olması gerekiyor? Birazcık düşe kalka bu hareket gider. Şurası bir geçilsin. Buradaki takılabileceği noktaları analiz ederiz. Ama ve lakin Henüz daha burayı geçmedi. Burayı geçemeyip ikili tepe formasyonlarından aşağıya doğru gelirse sorun ve problemler yaşanabilir. Rakam şu anda A T H'ta. Yani en yukarıki tepede. Buralarda daha önceden mallanmışsan bekleyeceksin. Yani izleyip bakacaksın. Ama ve lakin, e, yüz elli yedi nokta altmış ikinin altına doğru inmeler gerçekleşirse, yapı tekrar da üzerine atmaz ise yüz yirmi dört hattına doğru çekilmeler sağlanabilir. Burada, e, y-, çok nasıl söyleyeyim sana, şu şekilde bir formasyon kırılımı geldi. Tekrar şu anda onu, e, devam ettirmeye çalışıyor. Zorlanıyor da, bilgin olsun. Göründüğü gibi basit ve kolay bir şekilde gitmiyor hareket, haberin olsun. E, altımızda yüz elli yedi dolar altmış iki sent var. Günlük bazda baktığım vakit elli günlüklerde oraya yatmış vaziyette, bak görüyorsun. yüz seksen sekiz buçuğun üzerinde, yüz seksen dokuz doların üzerinde günlük kapanışlar alır. Altına girmez ise her şey yolunda. Burada sallanabilir istediği kadar. İstediği kadar sallanabilir burada. Yeter ki burayı patlatsın ve şu hareketle şurada istediği kadar sallansın gitsin. Zaten burada bir dinlenme süreci yaşayacaktır. Çünkü bu adam artık çok zorlanıyor. Yani bilgin olsun. Burada bütün konsantre şu rakamda. Tepedeki rakamda. Yatırım tavsiyesi olmadan Palantir'de anlattık. Coinbase tarafında da zaten neyimiz vardı? Şuradaki hareketi, e, gerçekleştiriyordu bu kardeş de. Geldim, düzelttim, gittim. T P bir gördüm, geri geliyorum ama üç yüz kırk beşi geçemedim. Bak bu adam örneğin şunu başaramadı. Şu hattın içinde duramadı. Ağır satışlar yedi, geri geldi. Şimdi burada ne dedik? Bu adam şuranın altına sarkarsa, sarkarsa tekrardan içeriye doğru bir atış, belki iki yüz yetmiş yediye kadar. Tamam mı? Belki de birazcık altına da sarktırabilirler ki yapı birazcık ben altına sarkabilirim diye, e, gösteriyor kendini. Dolayısıyla üç yüz kırk beşin üzerine atar, altına tekrar inmez ise, inmez ise şuradaki gap boşluğunu alır. Devam edecekse eder. üç yüz seksen dört ve daha üzerine atmaya bu sefer başlar. Buradaki rakam silsilesi üç yüz kırk beş, e, dolar, üç yüz seksen dört dolar ve dört yüz on yedi dolar ve en sonunda da dört yüz kırk üç ve dört yüz otuz dolar bölgesi. Tamam mı? Palan, şey, Coinbase tarafında. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yapı şuradaki, şuradaki bölgeyi şu anda nasıl kullanacak göreceğiz. Şunları kapatayım. Daha net göreceksin. Bunları da kapatalım.
Tamam. Şimdi normalde bizim bu tür hareketlerden beklediğimiz şey, ben geldim, hedefi gördüm, iki yüz yetmiş yedi hattına geri çekiliyorum yaparsa normal karşılarız. Veya geldim burada takılıyorum, gideceğim abi ikinci hedefime derse onda normal karşılarız. Onda normal karşılarız. Ama ve lakin burada iki yüz yetmiş yedinin altına girdiği andan itibaren iki yüz otuz altı hattına doğru çekilmeler yaparsa, çünkü buradaki formasyon bir ayı bayrağı görüntüsü var. Bu adam gelip buradaki gap boşluğunu, şunu biraz daha yakınlaştırayım daha net gör. Şöyle. Heh. Bu adam gelip şuradaki şöyle bir düşen formasyonu var. Tamam. Buradaki gap boşluğunu alacağım derse alır. Buradaki bayrağın yukarıya fake'ini attım, dönüyorum şu şekilde. Aynen bu şekilde bir dönüş yapabilir yani. Tamam mı? Dönüyorum derse bu iki yüz yetmiş yedi tutmayabilir. Buradaki bayrağın yarısı burası. Kalan yarısında inerim, sapı da indiririm derse iki yüz otuz altıya kadar bizi getirebilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Bak, dikkatli olmakta fayda görüyorum. Hemen burayı ben o zaman şöyle bir çizeyim. Hatta böyle çizmeyeceğim. Allah Allah. İlginç. İnsan on sekiz saat kullandığı trend çizgisini bulamaması da ilginç bir şey yani. Bak burası bayrak, tamam mı? Sen bunu ister şuradan çek, filama de, o de, bu de. Burası indirdiği zaman, bura kırıldığı zaman burası bayrağa dönüşür. Hatta şuradan çekeceğim. Tamam. Şimdi burası dikkatli olunması gereken bölge. Bunu şuradan çizeceğim. Burası dikkatli olunması gereken bölge. Tamam mı? Buradan söylediğim şey aynen şu şekil. Yani geldim, burayı geçtim. Tamam mı? Buradan dönüyorum. Yaparsa problem. Şuranın altı sıkıntı. Sıkıntı. Kaçmış burası? iki yüz doksan bir buçuk dolar. iki yüz doksan birin altında indiği andan itibaren problem yaşanabilir. Ha hocam burada şu var mı diye sorabilirsin. Ya burası tam bir dip değil. Belki dört saatlikte yapıyor mu acaba? Evet. Şimdi bak şurada dört saatlik grafikte uyumsuzluk var buradaki diplerde. Tamam mı? Düştüm, yaptım, A D M V'yi çevirdim. Kırarsam giderim. Tamam mı? Kırarsam giderim. Nereye gidersin abi? Bir bakalım sana. Acaba buraya mı denk geliyorsun? Acaba? Ortak hattan kimse çok fazla ama ve lakin çekeceğim, yapacak bir şey yok. Çok güvenilir olmayabilir. Söyleyeyim yani. Normalde ben A D M V'leri kapanışa çekiyorum. Ama W'nun ortasındaki kapanışa çekiyorum. Sen iki dakika şurada bir dur bakayım.
Hı. Nereye geliyor? üç yüz yetmiş dört civarı ama pimden, pimin ucundan çektim. Ben bu çok güvenilir bir yapı değil söyleyeyim. üç yüz yetmiş dört hattı, yani şurada benim yeşil çekmiş olduğum çizginin biraz üzerine denk geliyor. Ee, dikkat, buraya bir pim atıp aşağı doğru tekrardan gelebilir. Kapanış buranın üzerine görürsen iyi bir şeye doğru gidiyor hareket diyebiliriz. Çünkü bir trendle şu anda gelmiyor. Şuradaki trend ne kadar e, sağlıklı dört saatteki bilmiyorum ama ben gene de bunu buraya koyayım, söyleyeyim. Problem olabilecek şeyleri anlattım. Ee, şu anda Palan, şey Coinbase tarafında Palantir nereden geliyor ikide bir aklıma? <laughs> Allah Allah. Evet, darphane altında bir bakalım. Darphane altında durum ne? Yatırım tavsiyesi olmadan Coinbase tarafını bitirdik. Şimdi darphane tarafında da şurada günlükteydi sanırım. Ben ne zaman yayına girsem telefonum çalar. Sessiz alırım, çalar. Şuradan bakacağız. Gayet güzel. Şimdi bak şuradaki yapı çalıştı değerli dostum. Tamam mı? T P bir geldi. Güzel. Güzel. Şimdi şuraya konsantre olalım. Bakalım burada ne varmış. Burada ne varmış? Biz neyi bekliyorduk darphane altında? Neydi bu? S bir sertifikası mı ne? altmış bir kırk dokuz hattını bekliyorduk değil mi? altmış bir dolar hattını. Şimdi bu abi burada ne yapıyor? Gerçekten güçlü bir duruş sergiliyor. elli sekiz nokta yirmi yedinin üzerinde kapanışını yapmış. Desteği nereden almış? elli yedi otuz üçten almış. He, diyeceksin ki abi sen desteği elli yedi otuz üçten aldın, güzel, tamam. Ee, elli yedi otuz üçün altına düşmeyeceğim. Peki neredesin şu anda? elli sekiz yirmi yedinin üzerinde kapanış yaptın değil mi? Evet bak şu mu? Tamam, elli sekiz yirmi yedinin şu anda daha yeni geçtin ama altına girmesen de iyi olur. Buradan kopup gitmeye başlarsan şuralarda dinlen diyeceksin bu adama. Buralarda dinlenmen normal. Küt bitti. Yeni formasyon oluşturacak. Tamam. Dolayısıyla da ilk bakacağın nokta elli sekiz yirmi yedi, sonra elli yedi otuz üç. Bu da demek oluyor ki sana gel diyor. Bak elli günlük nerede? elli günlük çok güzel dönmüş burada. Tamam mı? Nerede? Bizim kırılım yaptığımız yerin yeni buraya gelmiş. Buradan koptuk gittik görüyorsun. Tamam mı? Bu adam buraya geldiğinde belki dinlenmek isteyebilir. altmış bir buçukta, altmış birde. Tamam. dört saatlikten bir bakalım nasıl bir şey yapıyor. Aynen öyle. Bak burada elli altıda da çok güzel bir psikolojik destek oluşturmuş dostumuz. Saatlikten bir bakacağım.
Herhangi bir problem şu anda görmüyorum. Uyumsuzluk var mı? Şurada var. Şimdi burada şuna dikkat edeceksin. Geldim, bunu yaptım, bunu yaptım. Kapanış itibariyle birazcık pimi aşağı salmış ama burada bir şöyle bir dönüş tehlikesi yaşayabilirsin. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Küçük zamansallık için konuşuyorum ama her türlü ihtimalde elli yedi doların üzeri, şey, elli yedi T L'nin üzerinde, elli yedi buçuğun üzerinde kalmak zorundasın diye görüyorum. elli yedi otuz üçün üzerinde kaldığın sürece bir problem yok. elli yedi otuz üç altında dört saatlik günlük kapanışlar almaya başlarsan mevzu elli altıya kadar gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Yatırım tavsiyesi olmadan anlattım. Hedefim benim altmış bir kırk dokuz. Ben bu hatta bu adam bunu yapsa da çok şey görmem yani. Ee, çok sıkıntı görmem. Çünkü bu hattaki kardeşimiz dinlenme hattı burası. elli altı onun üzerinde kaldığı sürece problem olmaz. Geniş perspektifte baktığımda, dar perspektifte baktığımda elli yedi nokta otuz üç T L'nin üzerinde herhangi bir problem zaten görmediğimi de yatırım tavsiyesi olmadan anlattım. Ons tarafına geldik. Ons'un shorts'unu yaptık. İzlediniz mi? Gerçekten güzel oldu. Şimdi sizi bir satırlarımı ben sağa çekiyorum. Benim satırlarım sola gidiyor. Evet, hayırlısı olsun bakalım. üç bin yedi yüz on hedefimiz anında geldi. Kırılımla birlikte üç bin yedi yüz on on taraf, ons tarafında hedefimiz var dedik. Peki şimdi buradan sonrası ne olacak? Dedik ki üç bin altı yüz kırkın üzerinde kaldığın sürece bir problem yok. Bu hat birazcık tehlikeli bir hat olabilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Benim burada yatay ışınım vardı. Evet. Heh. Çünkü aylık hedef burada yatıyor üç bin altı yüz elli beşte. Ama bu arkadaşımız burada e, güçlü hareketler, özellikle bugün çok güzel bir mum bırakmış. Bu ben gelebilirim mumu demek. üç bin altı yüz kırk üzerinde olduğu sürece üç bin yedi yüz on e, direnci karşısında, üç bin yedi yüz onun üzerine atar ise üç bin yedi yüz elli beş, üç bin yedi yüz elli beşin üzerinde üç bin yedi yüz doksan üç. Peki hocam üç bin yedi yüz doksan üç attı. Geçilirse, geçilirse biz nereye geliriz? Bak öncelikle kafa açacağın yer burası. üç bin sekiz yüz elli dört ons tarafında konuşuyorum. Hemen ne yapıyorsun? Alıyorsun buradan bir tane etiket. Diyorsun ki ben buraya bunu yapıştırayım. Yapıştır bakalım. üç bin sekiz yüz elli üç, sonrasında üç bin sekiz yüz doksan iki ve nihayetinde üç bin dokuz yüz yirmi üç ki üç bin dokuz yüz yirmi üçte artık bizim göreceğimiz son hedef bölgesi ons tarafında, yani buraları da geçtikten sonra geçer ise, ama ben buraların o kadar gö-, kolay geçileceğini şu anda çok düşünmüyorum. Böyle güzel bir mum görsem bile. Tabi burası, e, belli olmaz. Finansal piyasalar üç bin yedi yüz onun üzerine atıp altına inmediği sürece söylemiş olduğum bölgeler kendini gösterecektir. Yatırım tavsiyesi olmadan bunları da anlattık. Geldik gram altın tarafındaki kardeşimize. Gram altın T P bir kısmının üç dört bin yedi yüz doksan üç, dört bin sekiz yüz yetmiş iki ve dört bin dokuz yüz otuz üç bölgesinin içi olduğunu zaten söylemiştik. Bu bölgede kalabilir, gidebilir, gelebilir. Ana hedefim benim şahsımın ana hedefi, yani elimdeki gram altından birazcık kar alabileceğim bölge beş bin yüz otuz dokuz ve beş bin hattıdır. Ee, beş bin yüz otuz dokuz ve beş bin hattı burası benim şu formasyondan edindiğim T P bir bölgesidir. Ee, eğer bu bölgenin içerisine girer burada, e, beş bin yüz otuz dokuzu geçemez ve beş bin aralığında da kalırsa birazcık bir dinlenme mevzusu yapabilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. beş bin beş bin yüz otuz dokuz hattı güzel bir hattır. Ben beş bin yüz otuz dokuzu görebileceğimize inanıyorum. E, çünkü eğer ki dört bin yedi yüz doksan üçün altına inmez isem, altına inmez isem, inersen ve üzerine atamazsan dört bin beş yüz yetmiş beş hattına doğru geri çekerler seni tekrar. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Bizim ortalamalarımız nerede? Bak ortalamalarda daha yeni dört bin beş yüz yetmiş beşe yaklaşıyor. Evet. Gram altın tarafında yatırım tavsiyesi olmadan anlattım. Gümüş abimiz, Gümüş abimiz burada çok güzel bir güç gösterisi yaptı. Ben gümüşü şöyle bakmayı tercih ederim her zaman. Haftalık grafikten tertemiz. Çünkü alt zamansallığa indikçe gümüş, e, mumları çok sağlıklı değil. elli birin üzerinde kaldığım sürece gümüşte hedefim altmış üç ve altmış yedi benim düşündüğüm rakamlar. Tabii bunlar benim analizim, benim düşündüğüm rakamlar. Sen de analizini yap, yorumlara yaz bir bakalım. altmış üç ve altmış yedi hattı gümüş için hedeftir benim açımdan. altmış üç ve altmış yediye geldiğinde bir miktar buralarda kar almak isterim. Çünkü benim ortalamam, ortalamam bayağı bir aşağılarda. Gümüşü bayağı ben aşağılardan topladım. Günlük bazda baktığımızda da zaten ben ilk etapta şu orta bant olan elli yedi civarında takılabileceğimizi söylemiştim. Hatta burada ne açmıştım? Pivot indikatörünü açmıştım. Pivot indikatöründe de buralarda bir takılma söz konusu olabilir dedim. Ee, bunlardan şimdi geçiyorum. Yani pivot indikatörünün sana bir hedef şey vermez. Yani onun aşağısı var, yukarısı var, desteği var, direnci var, pivotu var. Burada önemli olan şey formasyonel hedeflemedir. Formasyonel hedeflemem de bana diyor ki altmış üç ile altmış sekiz aralığındaki bölgeler direnç olarak çalışabilir. Çünkü klasik hedeflenmiş bölgelerdir. Kurumsal satıcıların hedeflediği veya alıcıların, buradaki alıcıların hedeflediği bölgeler olabilir diyor Fibonacci. Teşekkür ediyorum beni dinlemiş olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar dilerim.